Bugün Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısını yaptık. Dolayısıyla yine herhangi bir rakam telaffuz edilmedi. Görüşmelerimiz devam edecek. Şu anda bir sonuç yok. Ancak tahmin ediyorum görüşmeler süratle devam edecek. Çünkü yıl sonuna da yaklaştık. Kısa zaman içerisinde bir mutabakata varılarak bitirilmesini tabi biz arzu ediyoruz. Ama rakam belli olmadığından dolayı şu anda bir şey söyleme imkanımız da maalesef yok. Zaten geçim şartları belli. Asgari ücretten çalışan insanların geçinemediği belli. Asgari ücretle çalışan insanların ev kirasını, elektrik, su, doğalgaz parasını ödemediklerini biliyoruz. Bilhassa büyük şehirlerde tahmin ediyorum ev kirası 10 bin liradan aşağı ev kirası yoktur. Belki Ankara'da 10 bin liraya da ev kirası yoktur. O nedenle bunları iyi değerlendirmek lazım. Bu insanların geçiminin, daha doğrusu alım gücünün düşünerek markette nasıl alışveriş yapacak? İnsanlar haftada bir defa çocuklarla birlikte bir restoranta gidebilecek mi? Bunların pek imkan olmadığı gözükmekte. Dolayısıyla bilhassa bunun belirleyicisi hükümet olacak. Hükümetle işveren bu konuda yaklaşımları iyi olursa tahmin ediyorum üçlü mutabakatla bu sonucu da gideriz diye düşünüyoruz. Şu anda mutabakat olur mu olmaz mı demenin bir anlamı da yok. Çünkü bir rakam ortada yok. O nedenle biz daha bunu detaylı bir şekilde TÜRK-İŞ Genel Başkanımızla da görüşerek, hükümet yetkilileriyle de görüşerek bir sonuca gitmeyi kısa zaman içerisinde düşünüyoruz. Zaten bu asgari ücretin anlamı nedir? Asgari, yani en az ücret demektir bu asgari ücret. Asgari ücretlerde genelde çalışan insanlarımız örgütlü olmamasından dolayı, yani sendikalı olmamasından dolayı genelde bütün iş yerlerinde asgari ücretle çalışmaktadırlar insanlarımız. Vasıflısı da vasıfsızı da asgari ücretle çalışmaktadırlar. Biliyorsunuz ülkemizde büyük kayıt dışı da var. Kayıt dışını da konuşmak lazım aslında ama şu anda yeri değil. Dolayısıyla ben sizler vasıtasıyla kamuoyunu da yanlış yönlendirmeme anlamında bizleri takip etsinler. Bu hafta içerisinde inşallah tekrar bir araya gelerek bu işin sonucuna bir an önce gidilmesini düşünüyoruz.
Günü belli mi efendim?
Günü belli değil, görüşüp bize bilgi verecekler. Hükümet kendi arasında görüşerek bize bilgi verecekler. Kısa zaman içerisinde bilgi verirler diye düşünüyoruz. Ben bu asgari ücretin insanlarımızı mutlu edecek bir şekilde sonuçlanmasını Diliyoruz. İnşallah sonucu da iyi olur diyorum. Şimdi biz talep eden kişiyiz. Biz para veren kişi değiliz. Para isteyen kişiyiz.
Ne kadar istiyorsunuz?
Para verenler rakam söyleyecek ki biz ona göre değerlendirme yapacağız.
Yani mutabakat için ne kadar olması lazım?
Şimdi ortaya bir para atıp da o paranın biz Türk-İş olarak bir rakam söylediğimiz zaman o rakamın altına inme şansımız yok. O nedenle yani gelmedi diyorum işte.
Efendim, işveren tarafından bir teklif geldi mi?
Yani işveren tarafından veya hükümet tarafından bir rakam söylenecek ki biz ona evet veya hayır diyeceğiz. Şimdi bunu hiç efendim kırmızı çizgi diye bir şey yok.
Peki Türk İş'in kırmızı çizgisi nedir?
Bu kırmızı çizgi lafı boş laf bana göre.
Niye bir açlık sınırı falan gibi bir kırmızı çizgi?
Bunlar efendim hiçbir şey yok. Biz rakam söylemeden rakam söylemeyiz daha doğrusu. Çünkü işveren diyecek ki kardeşim ben seni şu ücrete çalıştıracağım.
O zaman şöyle sorabilir miyim?
Bu ücrete çalışır mısın, çalışmaz mısın? Biz de diyeceğiz ki bu ücrete çalışırız veya çalışmıyoruz diyeceğiz. Yani rakam söylemeden efendim
Ramazan Bey, TÜİK'ten bir rakam, hayır Ramazan Bey.
hayır hiç kimseden bir rakam yok. Konuları burada tartışmanın bir anlamı yok. Rakam söylesin görüşürüz.
Peki
Ramazan Bey.
Teşekkür ediyorum.
raporlarla ilgili çok kısa bir
Çok pardon. Çok affedersiniz.
Teşekkür ediyorum.
açıklama yapsınız raporlarla ilgili. Bakanlıktan gelen, TÜİK'ten gelen.
Yani işveren tarafı hiçbir şey
Görüşmenin seyri nasıl gidiyor?
İyi, iyi.
söylemedi mi?
İnşallah iyi olacak.
Hani
Sonucu iyi olması önemli.
Sizin lehinizde mi bu sefer?
ama geçen toplantıda rakam bekliyoruz demiştiniz.
Rakam söylemeden bizim lehimize veya aleyhimize diye bir şey diyemeyiz.
Çok affedersiniz. Geçen toplantıda rakam bekliyoruz demiştiniz. Gelmedi.
Evet.
Nasıl karşıladınız?
Gelmedi. Gelir inşallah, bekleyeceğiz. İnşallah gelir. Yani kısa zamanda gelmesini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Bu hafta içinde üçüncü görüşme değil mi?
İnşallah.
Ne oldu?
Rakam söylemem mümkün değil. Rakam söyledim.